Yaşanan Celali isyanlarından sonra Osmanlı'nın girdiği kıyımdan kaçan Aleviler, Tokat yöresinin en yüksek dağı olan Tekeli Dağı'nın eteklerine çekilir. Hubyar Sultan da ailesiyle bugün kabri ve türbesi bulunan Hubyar köyüne yerleşir. Hubyar köyüne geldiğinizde o günleri tekrar yaşarsınız. Hubyar kadınları geleneksel kıyafetlerini günlük yaşamlarında hala giymektedirler. Osmanlı yönetimi çeşitli dönemlerde gelip geçenlere yiyecek vermesi ve bölgenin huzurunu sağlaması için fermanlar göndermiştir. Misafirperverdir Hubyarlılar. Bunun güzel bir örneği de köy meydanındaki Hubyar Sultan'ın kerametiyle Sultan Murad'ın ordusunu doyurduğuna inanılan taş dibektir.
Hubyar dedeye inanmayan sultanın adamları, bu fırına girer de yanmazsan fermanın yazılacak derler Hubyar Sultan'a. Yedi gün yedi gece fırını yakarlar. Hubyar, destur deyip fırına girer. Bir gün sonra fırını açıp bakarlar. Hubyar Sultan'ın sakalını buz tutmuş, kucağında bir çocuk, çocuğun elinde de bir demet çiçek. Çocuğa sorarlar. Neredeydiniz? Biz bu dervişi külhana attık, onun sakalını buz tutmuş. Çocuk, Tekeli Dağı'nda çok soğuk bir yayladaydık, çiçek topladık diye cevap verir. Mahcup olan sultanın adamları Hubyar Sultan'a mal mülk teklif ederler. Sultan hiçbirini kabul etmez. İlla ki dokuzlarda sırda duran tekeliye gidelim der.
Hubyarlılar her yıl Hubyar Sultan'a dua etmeye gelen adaklar adayan, adaklarını yerine getirmek isteyen gönül dostlarını yüzyıllardır olduğu gibi ellerinden geldiğince ağırlamaya, misafir etmeye devam ederler.